Kedi gribi.
Oh tanrım, şu yağan yağmura bakın. Aman tanrım, Limpo nerede? Aa, umarım dışarıda kalıp bu berbat havaya yakalanmamıştır. Yoksa soğuktan üşütür. Limpo! Neredesin? Gel pisi pisi.
Limpo! Büyük anne seni çağırıyor.
Bir saniye bekle Pilou.
Her neyse. Onu yağmurun yağması bile durduramıyor.
Eh, işimi bitirdim Buffy kediler. Hey! Evet, komşu günü partisine hazır mısınız? Bugün.
Ne dedin? Parti mi? Ha, açık büfe mi?
Evet, öyle köfte. Ve Buffy kediler bu etkinlikte sahne alacaklar.
Parti!
Evet. Bu yüzden mi dışarıda yağmurun altındaydın? Parti dekorasyonu için mi?
Eğlenmek için her şeyi yaparım Milady.
Aa,
Aa, aa, aa.
Aa, hayır. Limpo dışarıda üşütmüş.
Seni duydum Limpo. Sen hapşırdın. Hmm. Hmm, sana çok güzel bir sebze çorbası yapacağım. Çorba daha iyi hissetmeni sağlar, tamam mı? Gidip biraz sebze alayım.
Aa, sebze çorbası çok çok tatsız. Sebze çorbasını hiç sevmem. Bana onu zorla içirmeden önce buradan gitmeliyim.
Hmm. Ben yiyecek ayrımı yapmam. Çorbaya da hayır demem.
Tamam Buffy kediler. Parti için prova yapma zamanı.
Civardaki bütün kediler bizi sahnede izleyecek.
Çok eğleneceğiz.
Evet, eğlence. <gasps> Ama biraz şekerleme yapacağım.
Köfte, prova yapmamız gerekiyor.
Büyük anne Pina haklıymış. Limpo, sen dışarıda üşütmüşsün.
Aa, hayır, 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 hayır. Ben, ben kendimi çok iyi hissediyorum.
Miau. Miau.
Nedense birinin az önce yalan söylediğini hissediyorum.
Ha? Ha, ben iyiyim Lady. Gösteri devam etmek zorunda.
Hmm, Fisby'yi arasak iyi olur.
Fisby mi? Doktor kedi mi? Olmaz. Hayır, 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 hayır. Bakın, harika hissediyorum. Bunu isteyerek yaptım. <laughs>
Limpo, sen hastasın. Git dinlen ve Doktor Fisby'yi ara. Doktordan korkmuyorsundur değil mi?
Doktordan korkmak mı? Aa, hayır, ben mi? Ne hayır? Doktorlara bayılırım. Çok severim. Şey, yani doktorlar harikadır. Tabii ki onlardan korkmuyorum. Biraz nezleyim ama parti bundan daha önemli. Hadi prova.
Hmm, yine yalan söylüyorsun. Senin yerine şarkı söyleyecek birini bulacağım. Eğer doktora gitmek istemiyorsan sahneye çıkamazsın.
Bu konseri asla kaçırmam.
Öyleyse lütfen Doktor Fisby'yi ara.
Tamam Pilou. Pekala, Fisby'yi arayacağım.
Peki öyleyse Köfte ve ben ekipmanları kontrol etsek iyi olacak.
Hı.
Ha? Aa, büyük anne evde değil. Ben gidip bakayım Pilou. Doktor Fisby.
Hastamız nerede?
Bu taraftan. Limpo ciddi bir soğuk algınlığı geçiriyor.
Sorun değil. Ben onu iyileştiririm. Burada kal. Hastalık bulaşıcı olabilir.
Ben bakarım. Doktor Fisby?
Mhm.
Ama siz zaten içeride değil miydiniz?
Çabucak gelmeye çalıştın. Hastamız nerede Pilou?
Limpo'nun hastalığının adı Hyalus gribus.
Aa, durumu ciddi mi?
Pek sayılmaz. Bu grip bir hayal ürünü. Hastamız gayet iyi.
Hastaya teşhis koymak benim görevim.
Evet, e, belki de yağmur altında kalan bendim. Hmm, çift görüyorum.
Bu Fisby kılığındaki de kim? Yani benim kılığımda.
Hasta değilmiş numarası yapan kedinin ta kendisi.
Limpo sağlıklı görünüyor. Sağlık durumu mükemmel.
Aa, aa, aa,
Artık muayeneye başlayabilir miyim?
aa.
Hmm.
Aa, köfte aşkına. Bu nedir? Ve bu, ve bu.
Sakin ol Köfte. Doktorun aletlerinin tamamen zararsız olduğundan eminim. Aa, bu da ne?
Bu bir lazer ateş ölçer.
Aa,
Ateşine bakmak istiyorum.
doktor, bana lazerle mi saldıracaksın? Asla olmaz.
Ah, lütfen Limpo'yu sabit tutun.
Hey!
Hmm, biraz ateşin yükselmiş.
Ateş mi? Hayır, ben iyiyim. Bakın. Ta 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 ta.
Aa! Belki bu defa Limpo olmadan sahneye çıkmalıyız.
Siz gidin, merak etmeyin. Ben Limpo'yla ilgilenirim.
Fisby, dur lütfen.
Sadece boğazın şişmiş mi diye bakmak istiyorum.
Ben hasta değilim. Burası çok sıcak oldu.
Evet, ateşi düşürmenin en iyi yolu da terli vücuttan atmak.
Limpo, büyük anne geldi.
Hayır, sebze çorbası istemiyorum.
Hı?
Oh, hadi ama Limpo. Biraz sebze çorbasıyla çok daha iyi hissedeceksin.
Hı hı.
Aferin kedicik. Aferin kedicik. Geri döndüğüm zaman bu kaseyi boş görmek istiyorum.
Çorba berbat kokuyor.
Sebze çorbası hastalığının geçmesine yardımcı olur.
Bu ne?
Sadece bir reçete Limpo. Ya elbette sebze çorbası içmen gerekiyor. Makarna da yemelisin. Doktorun tavsiyesi, partide şarkı söylemek istiyorsan buna uymalısın.
Evet Limpo, hepsi senin için.
Büyük anne Pina'nın makarnasıyla kendini süper güçlü, enerjik hissedersin. Sıcak ve et soslu yersen bütün hafta mutlu ve canlı olursun.
Et soslu. Bu komşu günü partisi çok güzel geçecek.
Limpo geri döndü ve sahneyi sallamaya hazır.
Aa, Limpo!
Hadi kulede. Ama daha iyi hissettiğinden emin misin?
Yüzde yüz daha iyiyim. Fizbi sayesinde ve tabii sebze çorbası.
Oh, büyükannenin çorbasından mı içtin?
Hmm, tüylerim pembe oldu. Limpo doğruyu söylüyor olmalı.
Hadi şu sahneyi sallayalım kedi dostlarım. Komşu günümüz kutlu olsun tüylü dostlarım.
Bu güzel müzik de nereden geliyor? Hmm, burada ne yapıyorsunuz kedicikler? Çok tuhaf. Teybimi burada bıraktığımı hiç hatırlamıyorum. Hmm. Uhu, evet. Uhu. <laughs> Evet, hadi kedicikler, dans edelim. Evet. Ne çok kedi var. <laughs> Ne tuhaf bir topluluk. Bu gerçek bir kedi partisine benziyor. <laughs>
Kanala üye ol.